Merhabalar, uzaktan kumandalı araçlar diyarında seyire devam ediyoruz. Bu bölümde de servoları ele alacağız. Önümüzde farklı çeşit servolar var.
Daha önce kumandalardan ve alıcılardan bahsetmiştik Özkan abi. Şimdi kumanda ve alıcının iş yaptırdığı robot bu. Bizim robot kuvvetimiz bu. Modellerle oyuncakları ayıran en büyük farklardan bir tanesi proportional, yani orantılı hareket kabiliyetidir. Küçük oyuncaklarda dikkat ederseniz hep kumandaları sağ sol 1-0 prensibiyle çalışır. Tam komut vardır ya komut yoktur. Modeller öyle değil. Biz kontrol input'unu, kontrol çubuğunu ne kadar verirsek, ne kadar kuvvet uygularsak servo da aynı şekilde orantılı tepkiler gösterecektir. Bu tepkiyi programlayabiliyoruz, süratini ayarlayabiliyoruz. Farklı şeylerle, program mixleriyle değiştirebiliyoruz. Grafik bile çizebiliyoruz yani. Bizim çubuğu doğrusal hareketimize servo farklı bir program yolu izleyerek cevap verebiliyor.
Can, şuradan başlayalım. Mesela bir uzaktan kumandalı RC helikopter ele alalım.
Evet.
Bu servolar bu helikopterin neresinde kullanılıyor? Hangi parçalarında?
Şimdi tabii servoların bizim kontrol etmek istediğimiz bütün parçalarını aslında servo kumanda ediyor. Nereye kumanda edemiyor? Elektronik speed control'ün yerine servo kullanılamıyor.
Evet.
Yani motorun hızını artırıp azaltma konusunda reosta olarak istifade edemiyoruz.
Aynen, evet.
Eski Tamiya kitlerinde o da var.
Evet.
Mekanik speed control diye geçer. Servo destekli. Düşük performanslı olduğu, verimli olmadığı için ondan vazgeçildi. Artık servo elektronik speed control yerine kullanılmıyor. Onun olmadığı her yerde servodan destek alıyoruz. Helikopterin bütün pal açıları, yönlendirmesi ileri geri sağa solu ve kuyruğunun dönüşünde servodan istifade ediyoruz.
Evet. Aynı şekilde sabit kanatlı uçaklarda da değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Sabit kanatlı uçakların bütün flapları, işte kontrol yüzeyleri, kuyruk takımları, hatta benzin motorlu, nitro motorlu modellerinde gaz kelebeklerini servo ile kontrol ediyoruz.
Evet. Arabada da mesela gaz,
Gaz, fren ve direksiyon, hatta şanzıman <laughs> hepsine servo ile kumanda etmek mümkün.
direksiyon. Evet. Şimdi bizim önümüzde neden farklı çeşitli servolar var? Onlardan bahsedelim.
Çok da farklı çeşitte gibi durmuyorlar aslında.
Tipleri benzer gözüküyor buradan.
Şeyden bakınca benzer gözüküyorlar. Şimdi standart bir araba aldığınız zaman sıfır kutusunu açıp çıkarttığınız zaman ready to run diye geçen modellerden genelde bu servo çıkar. Şimdi bu servo ile bu servo arasında çok da öyle bir fark yok. Ha, bunun ucu metalmiş, bir de dışında janjanlı kaplaması var. O kadar değil. Bu analog bir servo. Bu analog servo olduğu için bütün işlemleri daha yavaş çalışıyor. Kumandamızın gönderdiği sinyallere daha geç tepkiler alabiliyoruz. Üretebildiği maksimum torku daha az. Bunların yanında daha az elektrik tüketiyor. Daha az elektriğe ihtiyaç duyuyor.
Muhtemelen o 5 voltla çalışıyordur diye tahmin ediyorum.
5 ile 6 volt arası, 4.8 ile 6 volt arası. 6 voltta daha iyi performans veriyor tabii. Bunun maksimum torku 2 kilogram santimetre. Şimdi bu servonun en büyük sıkıntısı hani kullanım esnasında fırçalı motor var içinde. Klasik fırçalı motor. Dişleri plastik. Dolayısıyla yüksek tork uygulamalarında diş sıyırıyor.
Daha pahalı, daha kaliteli servolarda en azından kafa kısmı metal yapılır. Bu servoda olduğu gibi.
Evet.
İlk dişli metal olduktan sonra torkun çoğunu bu dişli çekeceği için geri kalanları plastik dahi olsa kurtarır.
Hı hı.
Ama daha pahalı servolarda bütün iç aksam metal.
Evet.
Bu servo fırçalı olduğundan dolayı aşırı yüklemelerde motorun fırçaları aşınıyor tabii.
Hı hı. Peki hız olarak nasıl?
Ömrü de bitiyor.
Hız olarak da fark ediyor değil mi bunlar servolara?
Hız olarak tabii bu diğerlerinden daha yavaş.
Hı hı.
Net verisi aklımda yok ama HPI'nin SF1 modeli.
Evet.
Servonun tam hızını kendim kullanmadığım için artık ezberimde değil.
Mesela sendeki Eli'nin DS650 bu oldukça hızlı değil mi? Kaç saniyeydi?
Oldukça hızlı, 0.048 saniyede 60 dereceyi tarıyor.
Evet.
6 volt elektrikte. Normalde bu 0.12, 0.13 saniye falan.
Yani bu hı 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 hı.
Yani 3'te 1'i kadar daha hızlı diyelim.
Mesela bu Hitec'in 225 Mighty modeli.
Rahatlıkla. Birçok kullanıcı için Hitec en kaliteli servoları üreten firmadır.
Evet.
Ben de aynı fikirdeyim.
Özellikle 450 sınıfı helikopterlerin kuyruğunda kullanılıyor.
Şimdi kuyruk servosunda özellikle anormal hızlı tepkiler almak çok önemli. Çünkü modelin bütün kontrolleri kuyruğun baktığı yöne doğru değişiyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Siz helikopterin seyrettiği yön eğer düşündüğünüz, kafanızda çizdiğiniz yön kuyrukla aynı tarafa bakmıyorsa kumandanın üzerindeki bütün çubukların şeyi değişiyor, anlamı değişiyor. Dolayısıyla kuyruk servosunun doğru tepki vermesi, akrobasi esnasında özellikle jiroskopun tepkisini geç kalıp kuyruğu kaçırması hiç istenmeyen bir durumdur.
Doğru. Hı hı.
Kuyruk servosu olabildiğince hızlı tercih edilmelidir. Ben bunu helikopterde kullanmıyorum. Nerede kullanıyorum? Gaz fren servosu olarak kullanıyorum. Bu sayede çok daha hızlı fren tepkisi, gaz tepkisi alabiliyorum.
Hızlı tepki veriyor. Hı hı.
Bunun pratik kullanımda çok büyük bir avantajı olmasa gerek birçok kullanıcı için.
Evet. Evet.
Ama benim kullandığım uygulamada
Uçan aletlerde daha önemli galiba <laughs> değil mi servoların?
tabii arabada kullanmak çok akıl kârı olmayabiliyor böyle şeyler ama şeyde nedir? Helikopterde bu mecburi.
Evet. Şimdi servoların kalitesi önemli. Özellikle uçurduğun aletlerde servonun dişliği sıyırması bir felaketle sonuçlanabilir.
O tabii servonun yanması da olabiliyor. Şimdi özellikle uçaklarda retract servolarında veya işte açılıp kapanan tertibatlarda bir tarafta sıkışma olduğu zaman veya servo haddinden fazla yük bindiği zaman bu servo motoru bozuluyor.
Evet.
Zorlanıyor, zorlanıyor, ısınıyor. Verimini kaybediyor. Ne oluyor? Servo yandı. Servo yanınca diş sıyırmasından fark kalmıyor. Biz yine kumanda edemiyoruz.
Doğru.
Uçağın bir eleronu, bir yalpa kanatçı kilitli kalıyor. Veya iniş takımı kilitlendiği zaman aşırı amper çekiyor. O çektiği aşırı amperden dolayı ne oluyor? Havada alıcı pilini bitiriyor. Uçağın kontrolünün kaybolmasına sebep oluyor. Dolayısıyla hani birçok uygulamada, özellikle büyük uçaklarda servoların beslendiği pille alıcıyı besleyen pil ayrıdır.
Evet, doğru.
Böyle bir sıkıntı yaşanmasın diye.
Doğru.
Otomobillerde de metal dişli servoları birçok insan yanlış kullanıyor. Aslında otomobillerde metal dişli servo kullanmak şeyden dolayı değildir. Dayanıklılıktan dolayı değildir biraz da. Hem soğutma sistemine katkıda bulunması hem de hani diş sıyırması nadiren yaşanan bir olaydır.
Hı hı.
Çünkü servo saver tertibatı vardır.
Evet.
Servo saver, servonun ucuna takılan servo kolunun, ki servo kolu böyle bir şey.
Burada aksesuarları.
Alternatif boyları da var. Bu her servonun diş sayısı farklıdır.
Hı hı.
Bunlar mesela Futaba standardı 25 dişli. 23 ve 24 dişler var. Yanılmıyorsam high-tech'ler 24 dişli. Ben çok fazla kullanmıyorum. Birbirlerinin kafaları şey yapılmaz. Birbirlerine uymaz. Ama aynı diş sayısında kafaya sahip şeyler, kafa isteyen servolar birbirleri arasında aksesuar değiştirebilir. Servo saver otomobillerde, kara taşıtlarında kullanılmak zorunda. Çünkü gereksiz yere direksiyon darbeler alıyor ve biz bunu hani normal otomobilde giderken direksiyondaki titremeler olarak hissederiz. Burada öyle bir şans yok.
Evet.
O arada darbeyi sönümleme tertibatı olmazsa bütün yük bu kafaya biniyor.
Doğru.
Bu kafaya yük binmesi de istenen bir durum değil.
Hı hı.
Çünkü buradaki diş sıyırmazsa motor yanıyor yine aynı şekilde.
Doğru.
Dolayısıyla kara araçlarında servo saver kullanılmalı ama uçan cihazlarda servo saver kullanılmıyor.
Evet.
Çünkü neden? Servo saver demek bizim istediğimiz halde kumanda edemememiz demek.
Evet.
Havada uçan ya da helikopterin hem tepkileri çok yavaşlıyor hem de kontrolden çıkabiliyorlar.
Evet. Şimdi Can, elimizdeki servoların hepsi, şimdi mesela elimde çevirdiğim zaman bir noktaya kadar geliyor. Muhtemelen 180 derece çoğu. Bir de bunların 360 derece sürekli dönen.
Birazcık daha fazlası. Wing servosu diye geçer.
Şimdi onların farkı nedir bunlardan? Şimdi biz neden, hangi uygulamalar, neden böyle bu tür dönüşü limitli olan servo kullanmalıyız? 360 derece olan servoları ne durumlarda kullanıyoruz?
Şimdi dönüşün limitli olması kullanım esnasında biz zaten servonun 90 dereceden fazlasını genellikle kullanmayız.
Hı hı.
90 derecelik şey yeterlidir.
Hı hı.
Artar bile çoğu zaman. Bunu işte aşırı uygulamalar için, iniş takımının açılıp kapanması için veya farklı tertibatlara kumanda edebilmek için, özellikle yelkenli teknelerde ip sarmak için winch servosu modifiyesi diye geçer.
Hı hı.
Bu şeyin içindeki dişli tertibatın içinde küçük stoperler var.
Evet.
Onların kesilmesi suretiyle servo 360 derece çalışabilir hale geliyor. Ama bütün servolar bu özelliğe sahip değil. Bazı servolar, mesela bu elimdeki servo veya bu Servox firmasının ürettiği servo şey yapılamıyor, modifiye edilemiyor.
Evet. 360'a modifiye edemiyorsun.
Tabii.
Savox'un çok fazla 360 olan modelleri var.
Var.
Özellikle kamera takılan tertibatlarda kullanılan.
O tabii, tabii.
Orada da ama ayrıca da potansiyometre kullanmak gerekiyor ki oradaki potansiyometre şu işe yarıyor.
Hı hı.
Mesela 3 dönüşlü. 3 dönüş olduktan sonra bir sinyal gönderiyor ve servonun dönmesini durduruyor gibi.
Anladım. Kablo dolanıp da kopmasın diye. Esprisi de o.
Aynen öyle. Tabii orada şundan dolayı potansiyometre 360 kullanmak gerekiyor. Şimdi mesela bu 180 derece dönüyor.
Hı hı.
Hassas uygulamalarda örneğin kamerayı taktığın kamera sistemi diyelim. Buna mesela 10 dişli takıyorsun. Bir de bunu bu şeyle kemerle 90 dişli bir yere bağlıyorsun. Dolayısıyla senin oranın onda 1 oluyor.
Tabii tabii. Redüksiyon daha hassas hareket, daha yavaş.
Evet, şimdi 180 derece oluyorsan 18 derece.
Tabii.
Yani kamera bu kadar oynuyor.
Tabii.
O yetmiyor. Dolayısıyla bizim burada ihtiyacımız var 360 derece sürekli dönmesi.
Doğru.
Fakat 300 sürekli dönmesi de bizim işimize gelmiyor. Bizim istediğimiz daha fazla dönmesi. O vites oranı diyebilir miyiz ona? 1'e 10.
Tabii tabii. İşte redüksiyon.
O oranı diğer taraf potansiyometre etrafını 3 defa döndüğü zaman hop diyordur sen.
Tabii.
Orada kullanılıyor diye ben en azından kendi uygulamalarımda benim öyle.
İşte o uygulamada helikoptere veya uçağa fotoğraf makinesi ayağa bağlama.
Evet.
Başka bir <laughs> şey yok, başka bir kullanımı yok.
Evet. Aynen.
Anca işte yelkenlerde ip sarma, yelkenleri toplayıp salma.
Evet.
Servoların operasyon voltajı 4.8 ile 6 volt arasında değişir. Lakin günümüzde artık lityum polimer piller piyasayı domine etmiş vaziyette. Kimse artık nikel pillerle uğraşmıyor çünkü hem çok daha hafif hem de daha yüksek kapasiteli şey alınabiliyor.
Evet. Evet.
Daha da kullanışlı bir şekilde voltaj alınabiliyor. Bu servo standardı itibariyle 7.4 volta hazır. Yani 8.4 volt maksimuma hazır.
Evet. Yani iki hücreli pille
Araya voltaj regülatörü olmaksızın kullanabiliyorsunuz.
koymadan
Yalnız kullanacağınız alıcının muhakkak lityum polimer gerilimini desteklemesi lazım. Destekleyip desteklemediğini çoğu kişi kullanım kılavuzunu okumak yerine çıkan dumanı görerek ikna oluyor.
takıyor. Evet.
O yüzden o dikkat edilmesi gereken bir husus. Ama onun dışında bu servo 7.4 voltta çalıştığı için bakın bu çok süratli dediğim servonun torku 5 kilogram santimetredir. Bu şey 24 kilogram santimetre veriyor aynı kasa içerisinde. Voltaj farkı ve coreless motor denen sistem ciddi miktarda fark ediyor. Brushless motor kullananlar var. Aynı bizim şeyler gibi, helikopterin motoru gibi.
Hı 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 hı.
Onların tepki süresi azıcık daha yavaş ama şeyleri çok daha fazla, torkları çok daha fazla.
Evet. Önümüzde bir tane ufaklık var. Can orada yetim kaldı. Kablosu da kısacık böyle.
Servocuk.
<laughs> Bunların kullanımlarının daha az güç gerektiren
Hafiflik ön planda olduğu zaman, şimdi bu servo niye diğerlerinden biraz daha kısa?
evet.
Bunun daha kısa olanları da var.
Evet.
Uçağın kanadına gömebiliyorsunuz bunu.
Hı hı.
Kanat profilinin çok büyük olmasına gerek kalmadan, aerodinamiği bozmadan şeyleri, kontrol yüzeylerini kanadın içine yatay yerleştirmek suretiyle idare edebiliyor. Bu da aynı şekilde ultra hafif şeyler vardır.
Evet.
Hatta bunun kasası bile sökülebiliyor olmalı. Evet, sökülüyor.
Evet, sökülüyor tabii.
Kasasının ağırlığının bile hesap edildiği modeller var. Modelin toplam uçuşa hazır ağırlığı 60 gram mesela. Motoru her şey dahil. Bu o tarz indoor, kapalı mekanda.
Bu tür ufak mikro servolar.
Bunların rüzgara karşı koyma şansı yok.
Evet.
Kapalı mekanda uçurulan işte küçük helikoptercik veya uçaklar için tercih edilen sistemler.
Hı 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 hı. Burada da işte aksesuarlar var. Genelde her servonun içerisinden çıkar.
Hı hı. Servo saver genelde çıkmıyor. Servo saver ekstra edilmesi gereken bir ekipman.
Evet.
Servo kafasına entegre edilen servo saver'lar yaylıdır.
Hı hı. O burada yok tabii.
Onlar iyidir. Bell crank tipi olanlar var. Onlar otomobillerde daha sık kullanılır. Direksiyon sütununa entegredir. Muhakkak eğer aracın standartında yoksa bir şekilde edinilip takılmalıdır.
Evet, mesela bunun dişlisi uymuyor.
Hı hı.
High-tech'in içinden çıkan.
Tabii. O 24, bu 25.
Evet.
Servoların yalnız kumandadan kesinlikle kesinlikle.
Ucuz etin yahnisi yenmez diye bir şey diyebilir miyiz servoda?
Servoların programa karşılık verme durumları da önemli. Bazı servolar şimdi karmaşık uçaklarda, büyük uçaklarda bir kontrol için 3-4 tane falan servo entegre ediliyor.
Hı hı.
Modelin kanatçığına veya işte gövdesinin çeşitli yerlerine. Dolayısıyla bu servoların birbirleriyle uyumlu çalışmasını sağlamak için çok ciddi bir kablo demeti söz konusu. Bu kablo demetinden kurtulmak adına şimdi daha farklı bir sistem yapıldı.
Evet.
Futaba buna S-Bus diyor, Serial Bus.
Hı hı.
Bu sisteme uygun servolar ayrıca programlanabiliyorlar. Aynı kabloya bağlanmalarına rağmen programlandığı için bir şeye cevap veriyor, bir fonksiyona cevap veriyor.
Hı.
İkisine aynı veri yolundan komut iletilmesine rağmen bir servo aileron komutuna cevap veriyor, bir servo elevatör komutuna cevap veriyor. Aynı kablo üzerine bağlanmasına rağmen.
Evet. Güzel.
Bu sistemde yeni programlanabilir servoların güzelliği oldu.
Hı hı.
Aksi takdirde modellerin içi gerçekten şey gibiydi.
Evet. Türkiye'de mesela istediğin servoyu bulabiliyor musun rahatlıkla Can?
Kablo karmaşası. Yani skala çok geniş.
Yurt dışından alman.
Yurt dışından almak zorunda kalınacak çok az servo var hakikaten.
Hı hı. Hı hı. Mesela bak ben şunu bulamamışım. Bende de Sabax'un tam modelini hatırlamıyorum. 1290 olması lazım.
Hı. Daha hızlı olanı.
Kasası kırıldı. Kasasını bulamadım. Yani servo sağlam. Sadece monte ettiğim yerler gitti.
Tabii tabii. Tabii. Başkası da uymaz ona.
Uymuyor. Şimdi Türkiye'de bulamadım onu.
Özellikle yapıyorlar onu.
Yurt dışında sadece kasayı satıyorlar.
Şimdi servonun kendisini almaya kalkınca maliyeti çok daha ciddi.
2 dolar, 3 dolar. Evet, 60-70 dolar civarında bir rakam olması lazım Sabax'ın.
Kargo hariç buna. İşte kasa veya dişli yedeklerinin bulunması tabii önemli. Bu konuda da hani bilindik markaların tercih edilmesi avantaj. Çünkü alıyorsunuz adı sanı belli olmayan bir Çin arabası gördüm geçenlerde.
Evet.
Servo yerine server yazmış.
Sor. <laughs>
Server. Yani nasıl okuduysa artık Çinli. <laughs> Yani öyle markalar aldığın zaman dişlerin sayısı birbirine uymuyor, yerleri birbirine uymuyor.
Evet,
Bulamıyorsunuz. Yani yeni servo alacak şeye geliyor zaten maliyeti çoğunlukla. Onlar çok ucuz üretimler oldukları için tamire gerek olmuyor.
doğru. Aslında fazla söyleyecek bir şey kalmadı. Bir sonraki istersen bölüme bırakalım.
Servoların programlanabilirliğinden bahsettik. Servo kolu her açıda aynı mesafeyi kat etmez. Şimdi servo kolu dairesel bir hareket yapar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu hareketin başlangıcı ve ortasındaki hassasiyeti farklıdır.
Hı hı.
Exponential eğrisiyle bunun tolere edilmesi birçok zamanda daha iyi olur, daha avantajlı olur.
Hı hı.
Servonun pozisyonu, servo kolunun açısı, bunların hepsi kumandadan programlanabilir olmak zorunda. Yoksa model üzerindeki yerleşimleri çok hassas, kritik.
Evet, kesinlikle. Muhtemelen şey ilk bu işe giren kullanıcılar bir şeyde tıkanıyorlar.
Tabii.
İlk başta ya önerilen şey şu oluyor genelde, değil mi? Bir ortasını bulup servonun tam o dişlerin tam ortasını ona göre işlem yapıp ayarlayıp tüm ayarları düzgün yapmadan uçuşa kesinlikle geçilmemesi.
Hı hı. Şimdi servo kolunun bir tanesi böyle bir tanesi böyle durduğu zaman bu ikisi de aynı açıda çalıştığında ikisi aynı şeyi taramıyor dikey düzlemde.
Evet. Evet.
İkisinin arasında o fark var. Onun model üzerinde yerleşiminde çok azami dikkat sarf edilmesi lazım. Üzerinde durulması lazım. Servo konusundaki son vermek istediğim püf noktası da bu.
Tamamdır. Bir sonraki hobi bölümümüze görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.